Merhabalar. Programın kurulumunu yaptıktan sonra çalıştırıyorum. Programa giriş yapmak için nazillisoft.com adresinden iletişim kurarak bir kullanıcı ve şifre almanız gerekiyor. Ben şimdi giriş yapıyorum programa. Evet, giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Programımızın amacı spor merkezlerindeki kursiyerlerin, öğrencilerin, sporcuların aidatlarını tutmak, bu ödemeleri takip etmek, gelir ve gider işlemlerinin sonuçlarını görebilmek. Şimdi ilk olarak sistemimize sporcu ekliyoruz. Bunun için sol tarafta bakın bir buton topluluğumuz var. Butona tıklayarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Orta kısımda sporcuları arayıp görebildiğimiz bir bölüm var. Buradaki sporculara ait sağ bölümden ödeme alacağız. Alt bölümde seçmiş olduğumuz sporcunun önceki ödemelerini, toplam ne kadar ödemesi gerektiğini göreceğiz. Sağ tarafta ise şu kısımda yıllık bilançoyu görebilirsiniz. Gelir ve gider işlemlerini burada görebilirsiniz. Şimdi öncelikle sporcu ekleyerek işleme başlayalım. Sporcu ekle butonuna bastım. Örnek bir sporcu ekliyorum. Kendime ekleyeyim. Numara girelim. Telefon 0 505 467 15 13, e-mail. Sporcu aktif, sporcu ise aktif seçip devam ediyorum. Kayıt tarihimizi seçtik. Adres bilgisini girelim. Adres bilgisini detaylı olarak girebilirsiniz. Şimdi kaydet diyerek sporcumuzu kaydettik. Bakalım sporcumuz burada çıkacak mı? Kimlik numarasıyla veya isimle aratabilirsiniz. Kimlik numarasının herhangi bir bölümünü yazmanız yeterli veya ismin herhangi bir bölümünü yazmanız yeterli. Bakın sporcumuz çıktı. Bir sonraki dersimizde sınıflarımızı oluşturacağız kursiyerlerimiz için. Bu sınıflara sporcuları kaydedeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.